Ordu'da, hükümlüleri sosyal hayata kazandırmak ve onların yeni meslek edinmelerini sağlamak amacıyla imzalanan protokol kapsamında mahkumlar tarafından imal edilen toplu taşıma duraklarının montajı on dokuz ilçede devam ediyor.
Bu hizmet e, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler'in, Allah razı olsun, onun sayesinde köylerimize gelen çok güzel bir hizmettir. Gece gündüz demeden, bizleri yalnız bırakmadan bu duraklarımızın yirmi iki tanesini bize kazandırdıkları için onlara çok teşekkür ederim. Ama bu şu değildir ki bu hizmet bizim için yeterli değil. Hizmet bir yolu geldiğinde varış çizgisinde bırakmak değil, daha da ilerilere götürmektir. Başkanımızdan bu duraklarımızı devamını ve köylere başkanımızdan sonra gelen hizmetlerden dolayı teşekkür ederim. Allah ondan razı olsun. Hizmet her baba yiğidin harcı olmadığı gibi yokluğunu kimseye göstermesin. Allah razı olsun. Cümlenize teşekkürler. Allah razı olsun.
Gördüğünüz gibi burası okullar bölgesi, yurtlar bölgesi. Ee, öğrenci yoğunluğunun çok olduğu bir yer. Burada eğrelti bir durağımız vardı. Nihayetinde Büyükşehir'e teklifte bulunduk. Büyükşehirimizde uygun gördüler. Buraya modern bir e, durak kazandırdılar. E, Büyükşehir Başkanımıza e, bu zamana kadar yapmış oldukları çalışmalardan ve yapacakları çalışmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Kısa zamanda sosyal belediyecilik anlayışı içerisinde ünyemize ve ordumuza yapmış olduğu hizmetlerden dolayı Sayın Bakanımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Ee, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız, e, Sayın Bakanımız e, Doktor Mehmet Hilmi Güler'e e, bize vermiş olduğu bu hizmetlerden dolayı e, durakla ilgili gerçekten e, köyümüze çok güzel bir ayrı bir hava kattı. E, mahalle olduğumuzu, büyükşehir olduğumuzun farkına vardık. İnsanlarımız e, camiye giderken dinlenmek için yaşlarımız oturuyor. E, öğrenci servisleri taşımalı sistem. Çocuklarımız e, soğukta ve yağmurda, güneşte korunmak için durakları kullanıyorlar. Gerçekten bu konuda e, Ordu Büyükşehir'e, bu konuyla ilgili mahallem adına çok teşekkür ederim.
Muhtarımıza, Ee, ordumuzun evladı Doktor Hilmi Güler Beyefendi'ye, belediye başkanımıza, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Bu bizim mahallemiz için büyük bir e, eksiklikti. Daha önce de yapılması gereken işlemlerdi. Biz öğrencilerimizi burada çok mağdur olduklarını gördük. Çünkü buranın bir şeyi yok, dolmuş servisi yok. Sadece e, bu duraklara kadar, buraya kadar gelebiliyorlar ve buradan da araba bekliyorlar. Biz buraya geçmişlerde hasbelkader bir şeyler yapmıştık. Geçici olarak yapmıştık geçtiğimiz rahmetli muhtarımız döneminde. Fakat tabii ki bu yeni bir dönemde de e, hizmetlerin daha da iyi olduğunu, e, eğer istenince her şeyi yapabileceğini bunları gördük. Özellikle çok teşekkür ediyoruz. Yapılan bu hizmetler de kamu adına, insanlık adına bizleri şereflendirdi. Mahallemize de ayrı bir güzellik getirdi.
Öncelikle sanayi ve organize sanayi bölgesinin çok güzel geçiş noktası olması sebebiyle burayı keşfetmiş olacak ki durak ekibi ve arkadaşlarına talimat verip buranın çekil buraya yapılması konusunda kendisi emir vermiştir. Aynı zamanda yukarıda Çıraklık Eğitim Merkezimiz, sanayi ve organize sanayi bölgesinin geçiş noktası olması dolayısıyla yan tarafımızda güzel bir camimiz olması dolayısıyla bu durak burada ihtiyaçtı. Sayın Başkanıma sonsuz teşekkür ediyorum, ekibine.